Aşağıda verilenlerden hangisi sürtünme kuvvetini azaltmayı amaçlamaktadır? Futbolcuların çivili krampon kullanması sahada kaymayı önlemek için, yani sürtünme kuvvetini artırmak için yapılır. Toprağa daha iyi tutunsun diye. Kaygan yola talaş serpilmesi de yine tekerler ile yol arasındaki sürtünme kuvvetini artırmak için yapılır. Kış aylarında araçların tekerlerine zincir takılması da yine aynı mantıkla izah edilir. Sürtünme kuvvetini artırmaktır amaç. Makine parçalarının yağlanması ise sürtünme kuvvetini azaltmak içindir. Yani sürtünme kuvvetini azaltıp enerji kaybının azaltılması için yapılır. Bu durumda doğru cevap D seçeneği olur. E seçeneğinde bazı spor dallarında sporcuların ellerine pudra sürmeleri de yine elleriyle tuttukları cisim arasındaki sürtünme kuvvetini artırmak amaçlanır. Doğru cevap D seçeneği olur.